Herkese merhaba. SPL Hazırlık YouTube kanalımızın Dar Kapsamlı Sermaye Piyasası dersinin 4. videosuna hoş geldiniz. Serimize devam ediyoruz. Peki bir önceki videomuzda ne işlemiştik? Konu başlıklar olarak bir göz atalım. Bir önceki bölümde sermaye piyasası kurumları, sermaye piyasası denetim ve tedbirler, sermaye piyasasında yaptırımları konuştuk. Bu dersimizin konusu ne? Ona da bakalım. Konu başlıkları olarak sermaye piyasası ile ilgili diğer düzenlemelere bakacağız. Kurumsal yönetim tebliğine bakacağız ve yatırım fonlarına ilişkin genel esasları konuşup dördüncü videomuzu bitirmiş olacağız. İlk konumuzla başlayalım. Sermaye piyasası ile ilgili diğer düzenlemeler ve kavramlar nelerdir? Bunlara bir bakalım. Bir, özel durumlar tebliği ile başlayacağız. Bu tebliğin amacı yatırımcıların zamanında tam ve doğru bilgilendirilerek sermaye piyasasının güvenilir, şeffaf, etkin, istikrarlı, adil ve rekabetçi bir ortamda işleyişini sağlamak amacıyla sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını ve yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek nitelikteki bilgi, olay ve gelişmelerin kamuya açıklanmasına ilişkin usulü ve esasları düzenlemektir. Özel durumlar sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek içsel veya sürekli bilgiler olarak tanımlanmıştır. Sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını ve yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek henüz kamuya açıklanmamış bilgi, olay ve gelişmeler içsel bilgidir. İçsel bilgi tanımı dışında kalan tüm bilgi, olay ve gelişmeler ise sürekli bilgi kapsamındadır. Bu slaytta bu iki terime dikkat edelim. İçsel ve sürekli bilgiler. İçsel bilgilerin açıklanması ile ilgili şunları söyleyeceğiz. Sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek henüz kamuya açıklanmamış bilgi ve olaylar içsel bilgidir. Burada önemli olan henüz kamuya açıklanmamış olmasıdır. Şimdi burada şunları görüyoruz. İhraççı, ilgili kişiler ve ihraççıların bazı tanımlarını görüyoruz. Mesela sol taraftaki ihraççı, içsel bilgiler, içsel bilgiler ile ilgili değişiklikler ihraççıları ilgilendirir. İhraççı dışında oy hakları sermayenin %10'una eşit veya büyükse yönetim kurulu üyesi seçme veya aday gösterme hakkı veren imtiyazlı payların %10'u veya büyükse sahip kişiler ilgili kişilerdir. Burada ihraççı ve ilgili kişilerin neyi ilgilendirip ilgilendirmediği konusunda bilgi veriliyor. Slaytı durdurup okuyabilirsiniz ve zaten bir sonraki slaytlarda bunlara da detaylı bakacağız.
İçsel bilgilerin kamuya açıklanmasının ertelenmesi ve gizlilik konusunda. Şimdi ihraççı, bir önceki slaytta konuştuğumuz ihraççı sorumluluğu kendisine ait olmak üzere meşru çıkarlarının zarar görmemesi için içsel bilgilerin kamuya açıklanmasını, yatırımcıların yanıltmasına yol açmaması ve bu bilgilerin gizli tutulmasını sağlayabilecek olması kaydıyla erteleyebilir. İhraççılar açıklanması ertelenen içsel bilgilerin gizliliğini sağlamak ve bu bilgilere erişimi kontrol etmekle yükümlüdür. Bu kapsamda ihraççılar içsel bilgilere erişimi olan kişiler listesinde yer alanlar haricindeki kişilerin bu bilgilere erişimini önleyecek etkin düzenlemeler yapmak veya içsel bilgilere erişimi olan kişilerin içsel bilgiler ile ilgili olarak kanun ve ilgili mevzuatta yer alan yükümlülükleri ile kabul etmesini ve bu bilgilerin kötüye kullanımı veya yayılması ile ilgili yaptırımlardan haberdar olmasını sağlayacak gerekli önlemleri almak ve son olarak içsel bilgilerin gizliliğini sağlanmaması halinde açıklanmasını sağlamak zorundadır. İhraççının bu tarz yükümlülükleri vardır. Burada içsel bilgi terimine çok fazla değindik. Zaten bunu anlatıyoruz. Ama mantık olarak bundan öteye geçmiyor aslında. Şimdi içsel bilgilere erişimi olan kişiler listesi, kimler bunlara erişimi olur? İhraççılar tarafından iş akdi ile veya başka bir şekilde kendilerine bağlı olarak çalışan ve içsel bilgilere düzenli erişimi olan kişiler MKK'ya bildirilir ve bu bilgilerde değişiklik olduğunda en geç 2 iş günü içerisinde gerekli güncellemeler yapılır. Yani içsel bilgilere kimin bakacağına, kimin bunları öğreneceği konusu zaten ihraççılar tarafından bildiriliyor. Öyle düşünebiliriz. Olağan dışı fiyat ve miktar hareketlerine bakalım. İhraççılar sermaye piyasası araçlarının fiyatları veya işlem hacimlerinde olağan piyasa koşullarıyla açıklanamayan değişimler olduğunda ilgili borsanın talebi üzerine kamuya açıklama yapmak zorundadır. Burada borsayla ilgili olan kişiler zaten bunu bilir. Öyle işte şirketlerin hissesi, kağıtları kafasına göre bir anda tavan yapıp bir anda çok aşırı artış veya aşırı düşüş yapamaz. Bunların açıklanması gerekir arkadaşlar. Peki burada bilgilendirme politikası nedir? Buna bir bakalım. Yatırımcı bilgilendirme toplantıları veya basın toplantılarında açıklanan sunum ve raporlara ne şekilde ulaşılabileceği, İhraççı hakkında basın yayın organlarında veya internet sitelerinde yer alan haber ve söylentilerin takibi ile buna ilişkin açıklamaların yapılma esasları, idari sorumluluğu bulunan kişilerin belirlenmesinde kullanılan esaslar, özel durumların kamuya açıklanmasına kadar gizliliğinin sağlanmasına yönelik alınan tedbirler, Geleceğe yönelik değerlendirmelerin açıklanmasına ilişkin esaslar olarak bunlar bilgilendirme politikası içinde yer alır. Peki ikinci konumuz kurumsal yönetim tebliğine bakalım. Şimdi geniş anlamda kurumsal yönetim tebliğini bir açıklamamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde açıklayabiliriz. İyi şirket yönetimi için gerekli kurallar bütünüdür. İyi şirket yönetimi için sadece şirket üst yönetiminin ve yönetim kurulunun görev ve sorumluluklarını ve aynı zamanda şirket içi ve şirket dışı menfaat sahiplerinin haklarını önceden belirlemek ve bunları yasal çerçeve içerisinde almak son derece önemli ve gerekli olmakla beraber yeterli değildir. İyi şirket yönetimi için bunların ötesinde değişim yönetimi, stratejik yönetim, sinerjik yönetim, toplam kalite yönetimi, insan kaynakları yönetimi vesaire yönetim ilkelerinin ve yönetim tekniklerinin etkin bir biçimde şirkette uygulanması gereklidir. Kurumsal yönetim tebliğinde adillik, sorumluluk, şeffaflık ve hesap verilebilirlik olması gerekir. Şimdi bunların tek tek açıklamamıza gerek yok aslında. Çünkü hepsini tek tek açıklamaya çalışırsak biraz fazla vaktimiz olur. Sadece bunların mantığını bilmeniz yeterli. Şimdi kurumsal yönetimle ilgili yaklaşımlara bir bakalım. Şimdi burada iki tane yaklaşımdan bahsedeceğiz. Birinci yaklaşım şu: yatırımcıların haklarının şirket yöneticileri tarafından gasp edilmesinin hukuk yoluyla önlenmesini içermektedir. Ekonomik teori bir işletme sahipleri tarafından yönetildiğinde sahip yöneticinin kişisel çıkarlarıyla doğrudan ilişkili oldukları için kar ve firma değerinin maksimizasyon eğiliminde olacağını vurgulanmaktadır. Şirketin sahipliği ve kontrolü birbirinden ayrılmaya başladığında ise yöneticinin kişisel çıkarları şirket varlıklarının yanlış kullanılmasına yol açabilmektedir. Bu birinci yaklaşım. İkinci yaklaşım ise şudur. Bir hakim ortak vardır. Hakim ortağın ağırlıklı olduğu, hakim ortağın şirketin kontrolünde ve şirketin nakit yönetiminde önemli oranda söz sahibi olduğu kurumsal yönetimdir. Belli bir hakim ortağın kontrolündeki bu şirketlerde şirket yönetiminin büyük hissedar tarafından belirlenmesi ve kontrol edilmesi dağılmış mülkiyet yapısında vurgulanan denetim zafiyetini ortadan kaldırmaktadır. Yani birincide daha fazla ortaklı, hissedarlı bir yönetimden bahsediyoruz. İkincisinde ise tek bir kişinin yönetiminden bahsediyor. Tek bir kişinin ağırlıklı olduğu bir yönetimden bahsediliyor. Burada ikinci yaklaşımın daha hızlı yol aldığı belirtiliyor. Birinci yaklaşımın ise biraz daha menfaatçi yaklaşıma daha müsait olduğu söyleniyor aslında. İki tür yaklaşım da bu şekilde.
Peki pay sahiplerine bir bakalım. Türk Ticaret Kanunu tarafından pay sahiplerine tanınan haklar şunlardır. Her bir pay sahibi tarafından tek başına kullanılması mümkün olan kişisel haklar, sermayenin belli bir yüzdesine sahip olan pay sahipleri tarafından kullanılması mümkün olan azınlık hakları olmak üzere iki ayrı bölümde incelenebiliyor. Azınlık pay sahipleri anonim şirketin sermayesinin en az %10'una sahip olan pay sahipleridir. Halka açık anonim şirketlerde ise sermayenin en az %5'ine sahip olanlar azınlık pay sahipleri olarak tanımlanıyor. Böyle kabul ediliyor. AŞ'de %10, halka açık anonim şirketlerinde en az %5. Şimdi yatırım fonlarına ilişkin tebliğe bakacağız. Bu tebliğ ile yatırım fonlarının kuruluşlarına, faaliyet ilke ve kurallarına, katılma payları ile bunların ihracına ve kamunun aydınlatılmasına ilişkin esaslar düzenlenmiştir. Borsa yatırım fonları, gayrimenkul yatırım fonları, girişim sermayesi yatırım fonları tebliğ kapsamında tutulmuştur arkadaşlar. Fonun kurucusu, yöneticisi ve portföy saklayıcısının fona ilişkin bütün hesap ve işlemleri SPK dediğimiz Sermaye Piyasası Kurulu denetimine tabidir. Esaslara devam edeceğiz. Şimdi bu tebliğ ile, yani yatırım fonlarına ilişkin esaslar tebliğ ile getirilen yeni yapıda tek bir iç tüzük ile şemsiye fon yapısı ile yatırım fonu kurulabilmekte. Belirli sınıflara ayrılan şemsiye fon türleri altında farklı stratejilere sahip fonların ise sadece izahname ve yatırımcı bilgilendirme dokümanı izleyerek pay ihraç edilebilmesine imkan sağlamaktadır. Azami fon tutarı belirlenmesi uygulaması kaldırılmış olup böylelikle açık uçlu fon yapısına geçilmiştir. Faizsiz yatırım araçlarını tercih eden yatırımcıların yatırım fonlarının sunduğu avantajlardan yararlanabilmeleri için ilk defa yeni bir fon türü olarak katılım fonu tanımlanmıştır bu tebliğ ile beraber. Katılım fonları fon toplam değerinin tamamı kira sertifikaları, katılma hesapları, ortaklık payları, altın ve diğer kıymetli madenler ile kurulca uygun görülen diğer faize dayalı olmayan para ve sermaye piyasası araçlarından oluşan fonlar olarak tanımlanmıştır. Bu tebliğe devam ediyoruz. Şimdi burada bazı fonların da tanımını yapacağız. Öncelikle yatırım fonuyla başlayalım. Yatırım fonu kanun hükümleri uyarınca tasarruf sahiplerinden katılma payı karşılığında toplanan para ya da diğer varlıklarla tasarruf sahipleri hesabına inançlı mülkiyet esaslarına göre tebliğde belirtilen Esaslarına göre tebliğde belirtilen varlıklar ve işlemlerden oluşan portföy veya portföyleri işletmek amacıyla portföy yönetim şirketleri tarafından iç tüzük ile kurulan ve tüzel kişiliği bulunmayan mal varlığı olarak tanımlanmıştır. Şimdi de şemsiye fon ve şemsiye fon türlerine bir bakacağız. Şimdi şemsiye fon dediğimiz şu: katılma payları tek bir iç tüzük kapsamında ihraç edilen tüm fonları kapsayan yatırım fonudur. Şemsiye fon aşağıdaki belirtilen varlıklar ve işlemlerden oluşan portföy veya portföyleri işletmek amacıyla kurulur ve bunun dışında herhangi bir işle uğraşamaz arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Şunlar: özelleştirme kapsamında alınanlar dahil Türkiye'de kurulan ihraçlara ait paylar, özel sektör ve kamu borçlanma araçları, 12 aydan uzun vadeli olmamak üzere vadeli mevduat, katılma hesabı ve mevduat sertifikaları, borsada işlem görmeleri kaydıyla altın ve diğer kıymetli madenler ile bu madenlere dayalı olarak ihraç edilen sermaye piyasası araçları, fon katılma payları, repo ve ters repo işlemleri, kira sertifikaları, gayrimenkul sertifikaları, varantlar ve sertifikalar olarak söyleniyor arkadaşlar. Bunlarla uğraşamazlar. Yani bunlar dışında herhangi bir işle uğraşamaz. Şimdi bazı fon türlerine bakacağız. Aynen burada şemsiye fon türlerine bakacağız. Burada şu kıstas var. Son fon toplam değerinin en az %80'i olmalı arkadaşlar. Ancak bu şekilde ismini koyabilirsiniz. Yerli veya yabancı kamu veya özel sektör borçlanma araçlarına yatırılan fonları kapsayan şemsiye fonlar borçlanma araçları şemsiye fonları olarak kabul edilir. Yerli veya yabancı ihraçların paylarına yatırılan fonları kapsayan şemsiye fonlar hisse senedi şemsiye fonu olarak kabul edilir. Borsada işlem gören altın ve diğer kıymetli madenler ile kıymetli madenlere dayalı para ve sermaye piyasası araçlarına yatırılan fonlar kıymetli madenler şemsiye fonu olarak görülür. Portföyün tamamı devamlı olarak vadesine en fazla 184 gün kalmış, likiditesi yüksek para ve sermaye piyasası araçlarından oluşan portföyün günlük olarak hesaplanan ağırlıklı ortalama vadesi en, en fazla 45 gün olan fonları kapsayan şemsiye fonlarda para piyasası şemsiye fonudur. Biz tabii ki burada bütün fon türlerine bakacak halimiz yok. Çünkü bunu zaten zamanımız yetmez. Videonun süresi çok uzar. Sadece belli başlı fon türlerine bakmış olacağız.
Bir önceki slaytta zaten fon türlerine bir baktık. Burada da bu fon türlerine devam edeceğiz. Katılma payları sadece nitelikli yatırımcılara satılmak üzere kurulmuş olan fonları kapsayan şemsiye fonlarına serbest şemsiye fon diyoruz arkadaşlar. Uygun bir yatırım stratejisine ve garantör tarafından verilen garantiye dayanılarak taahhüt edilen fonları kapsamında şemsiye fonlarına garantili şemsiye fonu diyoruz. Zaten burada bazı fon türlerinin ismiyle de içeriği hemen hemen aynı oluyor. Burada önemli olan ilk bir önceki slaytın en başında dediğimiz gibi fonun %80'ini kapsamış olması gerekir. 8. maddemiz uygun bir yatırım stratejisine dayanılarak en iyi gayret esası çerçevesinde amaçlanan fonları kapsayan şemsiye fonları da koruma amaçlı şemsiye fon diyoruz. Fonun ünvanı ile ilgili de şunları söyleyebiliriz. Fonun yatırım stratejisine uygun olmak zorundadır. Başka bir fonun ünvanı ile aşırı benzerlik gösterecek, fonla ilişkili olmayan bir kurumu kişiyi çağrıştıracak, ünvanda kurucusunun veya yöneticisinin teşvik edilemeyen niteliklerini veya fonun diğer fonlardan üstün olduğunu ima eden benzeri subjektif ifadelere yer verecek şekilde veya benzeri yollarla yatırımcıların yanıltmasına yol açacak nitelikte olamaz. Fon toplam değerinin en az %80'inin devamlı olarak belirli bir varlık grubuna, sektöre, coğrafi bölgelere ve benzeri yatırılması halinde söz konusu durum fon ünvanına yansıtılmalıdır ki bu da birkaç slayt önce söylediğimiz konu aslında. Birkaç tane de bununla ilgili bir örnek verelim. Mesela diyelim ki fon toplam değerinin en az %80'inin devamlı olarak gümüşe yatırılması halinde fon ünvanında kıymetli madenler ibaresine yer verilmeksizin ünvan direkt gümüş fonu olarak kabul edilebilir. Çünkü burada %80 ibaresi var. İkinci örneğimize bakalım. Fon toplam değerinin en az %80'inin devamlı olarak özel sektör tarafından ihraç edilmiş kira sertifikalarına yatırılması halinde fon ünvanı özel sektör kira sertifikaları katılım fonu olarak belirlenebilir. Üçüncü örneğimizde fon toplam değerinin %80'inin gelişmekte olan ülkelerdeki teknoloji sektöründe faaliyet gösteren yabancı ortaklık paylarına yatırılması halinde ünvanda şunu yazabiliriz. Teknoloji sektörü yabancı hisse senedi fonu veya gelişmekte olan ülkeler yabancı hisse senedi fonu olarak belirlenebilir. Bunları da örnek olarak vermiş olalım. Bu şekilde dördüncü videomuzu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.